Güzel ülkemin güzel insanları, Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz. Ben Mehmet Beder. Bugün mutfaklarınıza tereyağından sade yağ nasıl yapılır? Bu güzel ve kısa bir içerik ile konuk olacağım. Sizlerden ricam videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Dostlarım, yeterince tereyağını tavaya koyuyoruz. Fakat özellikle şunu bilmemiz lazım. Kesinlikle olabildiğince kısık ateşe koymamız lazım. Tavanın aşırı ısınmaması ve yanmaması lazım tereyağın. Bu yağların en sağlıklılarındandır. Zeytinyağından sonra, fındık ve ceviz yağından sonra kesinlikle tavsiye edebileceğim güzel bir yağdır. Burada fakat özellikle bilmeniz gereken birkaç püf nokta diyeceğim bir şey var. En kısa alıp yağı sakince karıştıra karıştıra erittiğinizde az sonra size göstereceğim bir şey var. Bakın ne kadar kısık olursa o kadar güzel olur ve ilk başlarda yaklaşık 30-40 saniye sakince karıştırıyoruz. Ve kaşığı bırakıp ortalama 1 dakika kadar yağı dinlendiriyoruz ateşte. Bakın bunu kesinlikle yapmalısınız. Çünkü yağın içerisindeki süt kalıntılarının önemli bir kısmı kabararak üste çıkacak. 1 dakika kadar bu şekilde kaynatıyoruz yağı. Ama kesinlikle yüksek ısıda değil. Bunu kesinlikle bilmelisiniz, yoksa yağa zarar verirsiniz. Bakın görüyor musunuz ne kadar üstüne çıktı. Şimdi başka bir işlem daha yapacağız. Biraz daha bekleyelim. Bakın ne kadar da güzel üzerine çıktı. Şimdi sakince karıştırıyoruz. Sakince karıştırıyoruz. Altı üstüne geldikten sonra dipte kalan, üste çıkamayan tortumsu kısım var. Bu şekilde yaptıktan sonra güzelce bir hava aldırıyoruz yağı. Çıkabilen en yüksek tortu oranı üzerine çıkıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra ortalama 2 dakika kadar yine kısık ateşte dokunmadan bekletiyoruz dostlarım. Yani bu özellikle bu birkaç püf noktayı uygulayın ki yağınız çok temiz olsun, çok güzel olsun. Yanmadan yapabilin. Ateşin kısıklığını görüyorsunuz. Çok kısık. Şimdi evet, altını kapatıp üstünde biriken tortuları sakince alıyoruz. Bu kısmı isteyen atabilir, isteyen ufak bir kaba koyup yumurta pişirebilir. Fark etmez. Nihayetinde zehir değil.
Kenarlarını peçeteyle de şu an alabilirsiniz daha temiz olması adına. Bakın kalan tortular dipte birikti. Sakince bir kaba alıyoruz sade yağımızı. Ve dikkat edin dostlarım, altta biriken bu tortumsu kısmı atıp israf etmeyin. Bununla güzelce bir yumurta pişirebilirsiniz. Çok lezzetli olur. Dostlarım benden bu kadar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Afiyet, şifa olsun.